Arkadaşlar, bugün Clash Royale'e çok uzun zaman sonra geri geldim ve yanımda Göktürk var.
Yine ben.
Yine sen, yine sen, yine sen. 91 kupalıyım. <laughs> Bu ne?
Ben 277 kupayım.
Vallahi şu an ben yani kaç yıldır hiç girmedim oyuna. Bayağı uzun zaman önce girmiştim oyuna. Ne yapıyoruz?
Hı.
<laughs> Yeni bir klan adı oluştur.
Türk ekibi.
Türk ekibi. Katıl. Katıl. Yeah. Tamam. Savaş diyeyim bir. Aa, şu an var ya hiçbir şey bilmiyorum. Sadece yükledim yani.
Aa!
Başarım.
Ben de girdim.
93 kupalıyım ya. Mini Pekka.
Değil. Ben de mini Pekka var.
Mini Pekka aldım. Oo.
Aa, aynı yerde mi oynuyoruz?
Oo. Ne?
Acaba aynı yerde mi oynuyoruz?
Yok ya. Hayır yani. Mini Pekka.
Atış sesi geliyor.
Şimdi bak. Allah.
Onu şimdiden kaybettim.
<laughs> Minyonları atalım.
Tırıt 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 tırıt.
Ya abi öldürün onu ya. Goblin. <laughs> Ha, mızraklı goblin.
Ben öleceğim oğlum. Tabii ki. Tırıt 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 tırıt.
Mercer kim amına? Yeah. Şöyle şöyle dev atacağım, dev atacağım, dev attı.
Oha. Koş koş mini Pekka hadi. Mini Pekka.
Mini Pekka atacağım şuraya.
Mini Pekka.
Şuraya. Mini Pekka atacağım. Attım.
Mini Pekka saldırıyor. Mini Pekka. Ona niye saldırmıyor Mini Pekka?
Mini Pekka hadi.
Pekka vuruyor. Pekka. An.
Boksörler işte o adam dev attı ya.
Ben şöyle. Du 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 du. Abi boş boş yere attım oraya.
Gelmesin. Yeah! Aldık.
Otun. Du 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 du.
Biz aldık. Tamam.
Uy.
Arkadaşlar bu arada yani daha yeni girdim. Daha kutu geçme lütfen. Şimdi değil kardeşim. Ne diyor? Ne oluyor ki? Anlamadım ben, bir şey anlamıyorum. <laughs> Bir şey
Koş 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 koş.
yok. Çok vardı. Yeah, yeni.
Hadi hadi kır. Kırdık 60 saniye.
Tamam.
Ha şimdi kimi yükseltsem?
Yardım desteği.
Bunu yükseltiyorum abi. Yükselt. Yükselttim.
Yardım desteğini bulunuyoruz. Yardım desteği.
Koleksiyondan ne var abi? Bunu yükseltebiliyor mu? Yükseltebiliyorum. Şunu yükselteyim.
Vur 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 vur.
Bu daha az seviyede ya. Bunu yükselttim. Tamam.
Tak.
Güzel. Bunu da yükselteyim. Bunlarla yükseltebiliyorum.
Tak.
Çok güzel abi. Bir tane daha yükseltebiliyorum. Oo. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hoppa.
Hadi.
Tamam. Kullan var burada. Kullan. Yeni. Aa yeni. Neye koysam ki bunu? Aa bunu koyacağım ya. Bu şey yaramıyor ya. Yani <laughs> hiç fikrim yok ama arkadaşlar lütfen dalga geçmeyin.
Ben kazandım. One. Ben kazandım.
Klan savaşları diyor. Helal sana. Bu ne?
Yes, kazandık.
Yes. Ben de 121 kupalı oldum.
Açsana.
Adın ne senin? Bunda.
Şunu yap, açar mısın?
Tamam. Ne oluyor şimdi?
Aa, bu geldi.
Ne oluyor şimdi?
Ben de bilmiyorum ki.
<laughs>
Benim ismim Göktürk. O!
Göktürk.
Yeni arena. Oo.
Yeni öyle ne adam? Arkadaşım davet et diyor. Aa şey var.
Sır.
Supercell ıt var.
Id.
Id. It var.
Hadi oğlum.
Tamam ben şey yaparım.
Öyle.
Girerim ben. Şimdi ne yapıyoruz?
Göktürk.
Yok yok tamam. Ben seni şey ederim.
Ne yapacaksın oğlum? Şeylerim yok.
Nerede oluyor şimdi? Bizim cahillik.
Dükkana giriyor. Aa, almamış lan. Al.
Bizim cahillik.
Ya tamam, anladık onu.
Yükselttim bunu da. Şimdi buraya giriyoruz değil mi? Buradan
Hadi daha iyi.
arkadaşlar işte bu çıkıyor. Bir dakika dur.
Tam tutu sır diye.
Geri geldim de. Nasıl olacak?
Olmuyor işte.
Olmuyor. Bakalım. Ya birisi yorumlara ya. <laughs> Neyse. Sen de yok değil mi ya?
Niye böyle gösteriyor mu?
Bakalım. Başka bir yer yok değil mi? Yok herhalde.
Ben yeni arenaya geçtim.
Yoktur.
Kemik çukuru. Normalde Goblin Stadyumunu yapıyordum. Şimdi kemik çukuru.
Vallahi ben de
Oye.
girdim arkadaşlar yani. Bu kim? Bu kim? <laughs> Hemen. Hem.
Lan klanlar.
Ben hiçbir şey göndermeyeceğim ya.
Domuzlar ne be?
Bu ne?
Domuzlar SK.
Bu ne?
Evet.
Bunu açacağım. Bir de o.
Efe öğretmişti bana.
Bro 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 bro. Ne?
Böyle arkada koyarsan daha çok mu şey azalıyor? Öyle bir şey değil. Öyle bir şey bilmiyorum çok. Ben de savaş atayım.
Abi yapma ya. Dev geldi ki.
Dev için mini Pekka kullan. O daha iyi öldürüyor.
Mini Pekka.
Evet, mini Pekka kullan.
<laughs> Mini Pekkacık.
Tavsiyeler.
Mini Pekkacık.
YouTube'dan tavsiyeler.
Mini Pekka'nı civcivledi.
Önünüze dev geliyorsa direkt mini Pekka koyun ya.
Mini Pekka. Ben tamam.
Öyle olsun, ben nasıl
Ben de bak baba baba geliyor geliyor baba. Uy, aldım. Helal.
Sana kolayları çıkıyor tabii.
Mini Pekka yaptı aynı. Bana çok kolay çıkıyor.
Koy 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 koy. Mini Pekka saldırısı.
Bana şu an bot geliyor. Hep bot geliyor bana.
Okçular. Hadi. Ne yapıyorum ben? Hadi. Hadi. Oh, 37 canım kaldı.
Mini Pekka'yı buraya koyacağım bak. Bunu buraya koyacağım.
Ta.
Mini Pekka'yı da buraya koyacağım. Sonra aa dur, çok mantıklı bir şey yapayım bak şimdi. Bak mükemmel.
Saldırı. Çık. Çık.
Çok iyi yaptım.
Üstüne gelecek şekilde ateş.
Abi Mini Pekka selam.
Minyonlar geliyor. Minyonlar geliyor. Evet, güzel. Nice.
Helal. Bunu da aldık.
<laughs> Koy artık.
Şuraya atacağım.
Koy. Mini Pekka iyileştiriliyor. Mini Pekka öldürülüyor.
Mini Pekka aldı.
Bol şans dedim.
Yine aldık aga.
Adama.
Bol şans.
Bak. Hadi.
Aldım.
Çık. Uy! Ne yapıyorum?
Aa açsana. Oo.
Aa!
İyi, şöyle yani. 148 kupam oldu gibi.
Oklarla saldırın.
Kaç dakika oldu? Çekerim abi ben. Belki gelirse güzel.
Evet. Clash Royale.
Clash Royale'de yaparız yani. Hem Supercell hem Volo hem Clash Royale abi.
Oha.
Yağdırırım yani. Sıkıntı yok benim için arkadaşlar.
Koy hepsini, koy koy.
Böyle.
Şöyle koy. Öldür. Uy, yarı kazandık be ya. Full yok ettim.
Ben de hemen girdim. Helal sana.
<laughs> Ha.
<laughs>
Sen benimkini de açman gerekiyor.
Tamam. Açalım.
Oh, güzel. Aa, yükseltebiliyorum.
Yes. Yükselttim iyi. Ni pek bak.
Minyonları da yükselt.
Ben Ya ben mini Pekka diyorum. <laughs> Mini Pekka'dan korkuş Max.
O seviye atladım. 5. 5.
Hı.
seviye oldum.
Güzel.
İyi bir haberimiz var. Büyülü öğeler açıldı.
Büyülü.
Neymiş bu? Neymiş bu tüm büyülü öğelerin Hırsın tamam.
Şu an yine bak dev göndereceğim, çok iyi olur.
Tamam. Kullanmayı deneyelim. Ne?
Geçen çok iyi olur.
25 joker karta kadar ekleyebilirsin. Ne ekleyeyim? Bence ekle gitsin.
Mini Pekka hadi. Halledersin mini Pekka'cık. Nerede mini Pekka, helal.
Bunda deve kart. Hayır, mini Pekka'yı kullanalım.
Biraz yardım olsun şuraya. İyi, yine de işe yarar biraz. Buraya göndereceğim bir de.
Aa bak. Tamam. Yüksel.
Şimdi bunu buraya göndereceğim.
İyi zapayım. Sıkın. Oo. Mini Pekka'yı da hemen yüksel. Oh yaptım ben ya. Şimdi tekrar gidiyorum. Çok eğlenceli sen aslında oynayınca.
Değil mi?
Aslında daha çok gelir herhalde belki.
Gelir herhalde.
İyiymiş.
İnşallah gelir yoksa.
Aha. Ha şimdi mini Pekka'yı atıyoruz.
Bak şimdi bak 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 bak. Mini Pekka'm şimdi bak.
Atış.
Ne yapıyor, çok güzel öldü.
Tak.
Mini Pekka'm öldü bu arada.
Uy, niye aldık lan? Bir tane kaleye aldık oğlum. Niye ara?
İşte gidiyor.
Lan lan.
Mini Pekka'nın ağacı gelmesi gerekiyor da. Mini Pekka gelmedi ya.
Atış. Sakin. Sakin.
Ya adam Mini Pekka gönderiyor. Abi kırdılar.
Aç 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 aç. Oğlum sakin ol ya.
Burayı korumaları lazım şu an.
Sakin. Dororom.
Wow wow bak şimdi bak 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 bak. Öldü. Ya nasıl 90 canı kaldı? Yapma yapma. Yapma.
Ya. Tak.
Mini Pekka geldi.
Hemen. Oğlum bana şimdi mini Pekka gelmiyor ya. Mini Pekka gelsene. Bir kale yıkıldı benim ya. Abi gitti.
Aldık biz. Ama biz aldık.
Abi. Yok.
Zor zor aldık.
Bu tur kaybettik.
Aç. Sor. Tamam. Şimdi biraz güçlendirelim yine. Aslında ben kasarım abi.
Mini Pekka geliyor.
Ben bayağı kasarım bunda.
Aa gelmiyor.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş? Daha var abi. Ben 12 dakika olmuş. Birkaç dakika. Bir tane daha girerim ben oyun. Dev koydum.
Vur vur vur.
Bu da dev koydu oğlum.
Heh. Vurmasına izin verme. Tamam. Nice.
Mini Pekka. Selam Mini Pekka.
Şuradan yolla hemen.
Selam Mini Pekka'cı.
Haydi mini Pekka. Allah. Dur. Dev gönderelim. Oğlum diye oyalayalım. Heh. Mini Pekka'yı yolluyoruz. Sıçın bitmesine hadi.
Bu da öyle.
Ben kazandım. Ne? Tamam.
Şimdi arkadaşlar hadi. Ya.
Yapma.
Buna çok kötü geldiler.
Tak. Tamam şu an iyi ilerliyoruz.
Mini Pekka'mı koydum aga. Mini Pekka'mı koydum aga.
Tut.
Şimdi bak.
Minyonlarımızı koyalım. Evet saldırı.
Uf.
Tamam. Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi vurdu şu an. Abi hadi. Aldık.
Biz de alırız herhalde artık. Tak. Abi.
Bunu buraya koyacağım. Dursun biraz.
Hayır.
Ya. Böyle bu direkt girsin. Dev direkt girsin, dev direkt girsin.
Aman.
Mini Pekka.
Hadi.
Mini Pekka'yı çok yanlış yere koydum şu an.
Ben o 3 tane lan.
Mini Pekka geliyor.
Ben açtım yanlışlıkla kanka.
Ya, evet hadi.
Uy.
Pekka yok.
Yeni. Abi nasıl geçeyim? Geçmeyeceğim asla.
Ya niye bu salıyorsun ya?
Ben çıktım artık. Pas verdim.
Tamam. Hadi. Burayı kırmasınlar artık ya. Yes. Yes arkadaşlar be. Görüşürüz. Bay bay.